Rüyasında istediği bir şeyin gerçek olduğunu gören bir kişinin istediği hedeflere ulaşabilmesi için motivasyonunu yükseltmesi gerekmektedir. Kişinin rüyasında gerçekleştiğini gördüğü isteğiyle ilgili herhangi bir endişesi varsa bu endişelerinden kurtulması gerekir. Rüyada olmasını istediği bir şeyin olmadığını görmek, kişinin rüyasında olmasını istediği bir şeyin olmadığını görmesi halinde düşeceği sıkıntıya işaret etmektedir. Rüyayı gören kişinin verdiği emeklerin karşılığını alacağı şeklinde tabir edilmektedir. Rüya sahibinin hayatının anlam kazanmasına neden olacağına dair de yorumlanmaktadır. Rüyada çok istediğin bir şeyi aldığını görmek. Rüya sahibinin çok istediği bir şeyi alması küçük şeylerden bile mutlu olan bir yapıya sahip olduğuna işaret etmektedir. Kişinin sahip olduğu pozitif enerjisiyle çevresindekilere de mutluluk verdiğine dair yorumlanmaktadır. Rüyada bir dileğinin olduğunu görmek. Rüyayı gören kişinin dileğinin gerçekleşmesi çevresinde bulunan insanlarla ters düşeceğine dair yorumlanmaktadır. Kişinin başının dara düşmesi halinde her zaman yanında olacak ve destekleyecek insanlar bulunmaktadır. Rüyada dileğinin gerçek olmadığını görmek, rüya sahibinin güzel bir hayat yaşayacağına da işaret etmektedir. Rüyayı gören kişinin insanlardan uzaklaşma arzusuna sahip olduğu şeklinde de tabir edilebilir.